Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem markete gideceğiz, hem yürüyeceğiz. Sonra döneceğiz ve dondurma yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz sahile çok yakın oturuyoruz. Hem de markete arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir video çekeceğim. Bu arada İstanbul'da bugün günlerden cumartesi. Bugün de cumartesi olduğu için size bu videoyu bugün yükleyeceğim. Yarın pazar arkadaşlar, İstanbul'da yasak var. Sokağa çıkma kısıtlaması var. Bu yüzden biz de yasak öncesi alışveriş yapacağız. Hem de yürüyüş vlog gibi bir şey olacak. Zaten üstümde spor giyindim. Gördüğünüz üzere. Şimdi hadi gidelim. Arkadaşlar markete doğru ilerliyoruz. Market buradan dönünce orada arkadaşlar. Şimdi oraya kadar ilerleyeceğiz ve biz de bakacağız. Bakalım bize uygun neler var ve alacağız. Şimdi markete geldik. Hadi şöyle girelim. Kolonya püskülmedi ama. Buyurunuz. Şimdi arkadaşlar giriyorum, markette çekeceğim. Şimdi sepetimizi alalım. Şu küçük boy bize yeterli yani. Çok da bir şey almak istemiyorum. Gelin şimdi biraz devam edelim. Arkadaşlar anneme ben şu canım annem yazan bir bardak almıştım. Şimdi bunu alacağım. Bunu da koyalım. Arkadaşlar şimdi süt alacağım. Kakao almayacağım ama. Yani şimdi hemen altılı süt alacağım. Altılı ben böyle küçük küçük kutulu. Altılı daha çok kullanışlı oluyor bana. Bunu alıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar çok değişik bardaklar buldum. Bakın mesela o tutacağı ojeyle mesela. Annem zaten bardak koleksiyonu yapıyor. Zaten annemi o yüzden alıyorum. Belki şunu bırakıp bunu alabilirim. Ben bunu şöyle bunu alayım. Bu daha güzel. Ama ben bunun rujusunu alacağım. Bu ojeli annem ruju daha çok seviyor. Arkadaşlar bakın bir sürahi buldum. Başka bir bölüme geldim, orada çok ses var diye. Bakın Mickey fareli. Gerçekten çok güzel bence. Bir tane de dediğim gibi anneme değiştirdim. Anneme sordum hangisini istiyorsun. Ruj vardı, allık fırçası vardı, fön makinesi vardı, oje var bu arada. Annem ojeyi seçti, daha tatlı gelmiş ve bunu aldık. Arkadaşlar biz dönüşü gidip böyle poşetlerle çok ağırlar çünkü gidemeyeceğimizi düşündük. Bu arada çok tatlı bir kedi buldum. Elleyebilir miyim acaba?
Dememe izin vermiyor ama olsun. Arkadaşlar şimdi babam almaya geldik bizi, sonra sürpriz bir yere gideceğiz. Bu arada çok ağır bunlar. Neyse, görüşürüz. Arkadaşlar bugün ani bir kararla oyuncakçıya geldik ve kendime bir şey alacağım. Neden geldik? Neden geldik? Çünkü benim pazartesi günü doğum günüm ve bugün günlerden cumartesi. Bir gün sonra, yani 1,5 gün sonra benim doğum günüm arkadaşlar. Bu yüzden annemler doğum günü hediyesi için, yani doğum günü için bana bugün bir hediye almaya geldik. Şimdi gelin bakalım sizle gezelim. Bu tarafta Barbie'ler var. Şimdi elbiseler var. Arkadaşlar şimdi Toyshop'tan çıktık ve eve gidiyoruz.